Herkese yeniden merhaba. Şöyle bir şey aklıma geldi. Bunu hiç anlatmamıştım. Bunu birçok kişi sormuştu. Abi sen arabayı aldıktan sonra ne değişti dediler. Böyle bir genişçe düşündüm. Neler değişti, neler değişmedi. Böyle hepsini bir not aldım. Hepsini size aktaracağım. Ama kanala ilk defa geliyorsanız diğer videolarıma göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bu zamana kadar çok şey anlattık. Yaklaşık altmış tane videom olmuş. Ben bu kadar olmasını beklemiyordum. Çok destek verdiniz. Sayenizde üç bin aboneyi de geçtim. Çok abone merakım yoktu. Ama birlikte daha çok bilgi edindiğimizi, daha çok paylaştığımızın farkındayım. O yüzden iki bin on yediden bu zamana kadar neler yaptık bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce de hemen kanala abone olup takip etmeye başlarsanız sevinirim. Videonun sonunda da beğenip paylaşırsanız yine sevineceğimi iletiyorum. Şimdi çok uzun bir konu aslında ama ben mümkün olduğu kadar böyle bunu eliye eliye gittim. Bazı şeyleri atlamış olabilirim. Atladığım şeyleri ne olur alta yazın. Alttan da konuşalım. E, bildiğiniz üzere ben iki bin on yedide e, X-Trail'imi satıp, Jeep'imi satıp gidip Zoe almıştım. E, herkes bana o zaman da sen delisin, böyle bir şey yapılır mı diye biraz böyle hayflamışlardı. Ama ben yaptığım şeyden memnundum. Çünkü günlük yüz kilometre gidip bunu da sürekli mazot alarak cebimdeki parayı bitirmek bana böyle çok saçma geliyordu. O yüzden böyle bir şey yapmanın mantıklı olduğunu düşündüm ve gittim Zoe aldım. O gün ben iki bin on yedi yirmi dört Kasım'da almıştım ve e, tam yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz liraya almıştım. O zaman tabii X-Trail o kadar etmiyordu. Üzerinde de böyle çok az bir para vermiştim. İkisinin fotoğrafını da hemen yanımda görüyorsunuz. E, bütün şeylerin fotoğrafını da hemen bu yan tarafta size göstereceğim. iki bin on yedinin sonlarına doğru geliyordu zaten benim almam. O dönemde zaten alınabilecek üç tane araç vardı. Ya B M W i üç alacaktım. Onun menzili yüz elli kilometre falandı. Ya da <laughs> cepteki bütün parayı bitirip Tesla alacaktık. Ama elektrikli otomobile giriş açısından bunu herkes bana soruyor. Zoe iyi bir tercih mi diye. Bence elektrikli otomobili ilk deneyimlemek açısından Zoe çok iyi bir tercih. Böyle hem genç hem aile otomobili. Yani tek çocuklu aileler için Zoe bence çok ideal bir araç. Şehirler arası gitmeyi planlayan için de hani e, yeterli seviyeye sahip bir araç Zoe. Ya dedim yani işte bu üç araba arasında kaldım. Hangisi hangisi diye böyle düşündük. Zoe en mantıklısıydı. E, kimin ne diyeceğini umursamadım. Gittim Zoe'yi aldım. iki bin on yedi zaten böyle çok böyle bakir bir dönemdi. iki bin on yedinin toplam geneline baktığımız zaman zaten Türkiye'de yetmiş yedi adet elektrikli otomobil satılmıştı.
iki bin on altıda kırk dört adet satılmıştı. Hani neredeyse yüzde yüze varan bir değişim vardı. Herhalde bunda Zoe'nin biraz böyle, e, işte gelmesi biraz böyle cezbedici olmuştu. Fiyatı da çünkü o günün şartlarına göre fena değildi. Tabii biz aracı aldık ama, e, nerede şarj edeceğiz sorusu vardı. O gün ben böyle baktığımda, e, işte iki bin on yedinin böyle sonlarına baktığımda bir eŞarj vardı, bir Voltrun vardı, bir Gersan vardı. E-Şarjla Voltrun aktifti. Böyle, e, halka açık alanlarda çok rahat bulunabiliyordu. Toplamda hepsinin böyle tüm ülke genelinde iki yüze yakın istasyonu vardı. Ya birkaç daha başka firmalarda vardı. Ama onlar böyle hani çok halka açık yerlerde değillerdi. Hani yerleri çok sapa yerlerdeydi. Gidiyorduk, çalışmıyordu. Böyle durumlar vardı. Hatta iki bin on yedinin böyle sonuna baktığımızda hani benzin istasyonlarına bile eŞarj, Voltrun istasyon kurmaya başlamıştı. Televizyonda hatta hatırlarsanız böyle Tesla ile gelip Aytemiz'de şarj eden bir abimiz vardı. Biz diyorduk ki ya bütün benzin istasyonlarına baksanıza şarj istasyonu kurulacak. Çok da öyle olmadı. Birçok firma buna karşı çıktı. Hatta istasyonları kaldırtan benzin istasyonu yöneticileri bile oldu. Dedik eyvallah, sıkıntı yok, biz evde de şarj ederiz. Ee, sağ olsun bu firmalar bizim hep yanımızda durdu. Hepsini teşekkür ediyorum. Her türlü şarj sorununda yardımcı oldular. Bir şeyler böyle değişiyordu ama böyle tam da böyle değişiyor mu değişmiyor mu böyle çok böyle hani arasında kalmış. iki bin on sekizde tabii yeni yıl, işte yeni modeller duyuruluyor, fuarlar oluyor, bilmem ne oluyor. Bir anda böyle Jaguar iPace çıktı Mart ayında. Hepimiz şok olduk. Hemen Nisan ayında Türkiye'de lansmanı yapıldı. Siparişler alınmaya başlandı. Dedik her şey çok güzel gidiyor. Nissan Leaf gelecek vesaire dedik. Ama iki bin yirminin Mayıs ayı oldu, hala Leaf yok ortada. Yani ve gelip gelmeyeceği de hala meçhul. O gün Euro dörttü. Bugün yedi buçuk sekiz. Tahminimce bundan sonra da gelmez Nissan Leaf. Ama böyle hani şöyle bir durum vardı. Jaguar iPace o kadar hızlı bir şekilde ülkeye girdi ki altı aydan kısa bir sürede kırk dört adet iPace sattılar. Jaguar Borusan tarihinde hiç bu kadar araba satmamış Jaguar'dan. Çünkü şöyle bir durum vardı. Hem Ö T V yüzde on beşti hem de Jaguar I-Pace'te o gün M T V yoktu. Yine bu dönemde şarj firmaları araçlar satılmasa dahi yatırım yapmaktan gerçekten hiç yılmadılar. Ben o yüzden hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Öyle bir durum ortaya çıkmıştı ki artık İstanbul'dan Bursa'ya, Ankara'ya, İzmir'e, çevredeki civardaki bütün illere elektrikli otomobile gitmek mümkündü. Hatta bu yeni açılan o paralı otoyolda bile her yirmi otuz kilometrede bir şarj istasyonu kurulu hale gelmeye başladı. Yani biz artık elektrikli otomobili sadece şehir içinde bıraktık. Şehirler arası gitmeye bile elektrikli otomobile başladık.
Ya iki bin on sekizde bazı şeyler değişti. Tabii elektrikli otomobillerin yayılması, işte devletin buna böyle biraz böyle emek harcaması, bazı şeylerin oturmasıyla bazı şeyler değişti. Mesela iki bin on sekizde artık yeni yapılan tüm otoparklarda elektrikli otomobil şarj istasyonu, buna ayrı bir alan yapmak ellide bir oranında zorunlu hale geldi. iki bin on sekizin diğer bir sevindirici haberi Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki beş baba yiğit bulacağız. Bu baba yiğitlerle bir imza atacağız ve üç adet elektrikli otomobil yapacağız dedi. Bu bizi iki bin on sekizde gerçekten sevindiren bir haberdi. Çünkü elektrikli otomobil işi artık gerçekten ciddiye alınmaya başladı. Ve biz diyorduk ki elektrikli otomobil Türkiye'de gerçekten çok iyi bir pazar elde edecek. Hatta iki bin on sekizde o kadar başka bir sevindirici haber açtı ki Tesla kendi sitesinde Türkiye'de eleman aradığına dair ilanlar açtı. Birçok arkadaşımız buna başvurdu. Birçok arkadaşımıza olumlu yanıt da geldi. Ama iki bin on sekizin ortalarında yine öyle bir şey oldu ki Amerika ile Türkiye bir ekonomi savaşına tutuldu. Karşılıklı anlaşamamalar, müzakerelerin sonuç vermesi sonucunda bütün Amerikan mallarına yüzde yüz yirmi oranında bir ek vergi getirildi. Tesla tabii ki bundan etkilendi. Daha sonra bu oran böyle yüzde altmışa düşürülmüş olsa da artık eski tadı yoktu. Hatta iş o kadar çığırından çıktı ki Tesla Türkiye'deki tüm yatırımlarını yine durdurma kararı aldı. Ki açılacak ilk showroom'un yeri bile belliydi. Zorlu A V M'de olacağı böyle söylentiler arasındaydı. Ama maalesef bu hayal suya düştü. iki bin on sekizde biz birçok hem olumlu hem de olumsuz haber alsak da satışlara baktığımızda toplamda yüz elli beş adet iki bin on sekizde araç satılmıştı. Bunların yetmiş dokuz adedi Zoe'ydi, otuz sekiz adedi Jaguar'dı ve otuz yedi adet de bunda B M W i üç vardı. B M W i üç hala kendini yenilememişti. Hala yüksek pilli modelleri hala gelmiyordu. Ki iki bin yirmi Mayıs'tayız, hala gelmiyor. iki bin on dokuzda aslında güzel şeyler de oldu. Bunlardan mesela başında Zorlu, Sharz gibi, yani Zes ve Sharz gibi iki tane firma bir anda sektöre çok hızlı bir giriş yaptılar. O kadar hızlı bir kurulum gerçekleştirdiler ki Türkiye'deki şarj istasyonu sayısı soket başına söylüyorum neredeyse binlere ulaştı. Bu gerçekten hiç beklemediğimiz çok hızlı gelişen bir hareketti. Hatta birçoğumuz şunu düşündük. Dedik ki acaba Türkiye'ye arabalar gelecekti, bizim mi haberimiz yok? Ama hiç öyle olmadı. iki bin on dokuzda Zoe çok geç geldi. iki bin on dokuz model. Hala iki bin on sekizi satmaya kalktılar. iki bin on dokuzun sonu geliyordu. B M W i üç hala iki bin on sekiz modellerini satmaya çalışıyordu. Ama bizim hesaba katmadığımız bir Jaguar vardı. Jaguar iki bin on dokuz modellerini resmen peynir ekmek gibi sattı. Mercedes tarafından, Mercedes'in kendi modelleri değil ama Smart E Q geldi. Smart E Q de çok bir adet satamadı. Maalesef on adet civarında sattı.
iki bin on dokuzun sevindirici haberi buydu ama iki bin on dokuz bir Ocak'ta hiç beklemediğimiz şekilde elektrikli otomobillere M T V geldi. Çevre dostu dediğimiz bu otomobillere maalesef devlet M T V getirdi. Hiç M T V ödemeyen araçlarımız bir anda M T V öder hale geldi. Üzüldük ama yapacak bir şey yok. Dedi ki üzülmeyin, yüzde yirmi beşi kadar ödeyeceksiniz. İçimize bir nebze olsa böyle su serpti ama çok da sevindiğimizi maalesef söyleyemiyorum. Hiçbir yerde de söylemiyorum. Bir başka üzücü haber ise Nissan tarafından geldi. Nissan Leaf'in, hatta Nissan'ın Türkiye sorumlusu dedi ki Leaf Türkiye için uyumlu bir otomobil değil. Altyapı yetersiz. Nissan Leaf Türkiye yollarında tekerleri dönmeyecek dedi. Ona da eyvallah. iki bin on dokuzda komple geneline baktığımız zaman Türkiye'de resmi olarak Tesla satılmadığı için onlar hep bireysel ithalatla veya işte böyle firmaların ithalatlarıyla geliyordu. Toplamda bizim tahminlerimize göre bin yüz adet bir elektrikli otomobil rakamına ulaşmıştık. Türkiye'de artık böyle bir yerden bir yere giderken karşıdan başka bir elektrikli otomobil geldiğini böyle görebilir hale geldik. İstanbul'da bu rakam gerçekten çok ciddi arttı. Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da elektrikli otomobil severler, Adana'da, Antalya'da gerçekten böyle gruplaşmalar, toplantılar vesaireler böyle başlamaya başladı. Böyle hatta şarj istasyonuna gidiyorduk. Şarj istasyonunda sıra bekler hale geldik. Ama bin yüz elektrikli otomobile o dört saydığımız firma beş yüz yirmi adet istasyon kurmuştu. Ve Avrupa ile kıyasladığımızda bizde her iki araçtan birine bir istasyon düşerken Avrupa'da bu elektrikli otomobile çok hızlı adapte olmuş firmalarda bu oran beşe birdi. Yani orada daha çok sıra bekleniyordu. Bizde ise altyapı yetersiz diyen yöneticiler hala nasıl altyapı yetersiz diyor? Ben bunu anlamıyorum. Ya gerçekten Avrupa'ya hiç bakmıyorlar ya da ülkemizi çok fazla küçümsüyorlar. iki bin on dokuzun tam böyle sonuydu. Dedik ki artık iki bin on dokuzu biz bitti. Yani daha ne olabilir ki? Aralığın sonunda bize Türkiye'nin yerli ve milli elektrikli iki tane, iki adet farklı donanım görüntüye sahip S U V'u ve bir tane de çok şık bir sedan sunuldu. Herkes hayran kaldı. Yani iki bin on dokuz o kadar aslında mutlu kapatıldı ki elektrikli otomobil adına. Türkiye artık dedik bir elektrikli otomobil üretiyor. En azından bir prototipi var ve en azından yürüyor. Görüntü olarak her şeyiyle gerçekten bizi de anlatıyordu ve böyle tüm dünyaya da satılabilecek özelliklere sahipti. Ben iki bin on dokuzun çok iyi geçeceğini umuyordum. Ama sadece iki model geldi ve bazı şeyler hala gerçekleşemedi. iki bin yirmiye geldik. Dedik ki bu sefer her şey çok farklı olmalı. Yani kaç yıldır bekliyoruz. Yeni modeller çıktı. Bu araçlar artık gelmeli. iki bin yirminin Mayıs oldu. Ne yeni Zoe geldi, ne B M W i üç geldi. Zaten Nissan Leaf gelmeyecekti. O sadece bir hayal ürünüydü. O da gelmedi.
Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Hala ben dizel otomatik satacağım diyen bir aslan var. O aslana buradan selam olsun. Umarım elektriklileri getirdiğinde de dizel otomatik hiç satamazsın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.